Ee, bazen sakatlıklar yaşanabilir. Sen de bugün bunu yaşadın ve MasterChef'e veda ediyorsun.
MasterChef'e bu hafta veda eden yarışmacı kim oldu? İşte MasterChef'te elenen isim. MasterChef eleme heyecanı yaşandı. Hafta boyunca potaya giren yarışmacılar eleme gecesinde kıran kırana bir mücadele verdi. İki etaplı yarışmanın ilk etabında yarışmacılar Mercan Köşk ile yaratıcı tabaklar çıkardılar. İlk etabı geçenler MasterChef'te kalmayı en az bir hafta garanti altına alırken tabakları yeterli puanı alamayanlar ikinci etapta yeniden yarıştılar. Peki MasterChef'te kim elendi? altı Ekim iki bin yirmi dörtte yani dün MasterChef'e veda eden yarışmacı kim oldu? MasterChef Türkiye iki bin yirmi dört yarışmasında eleme gecesi için ter döküldü. Haftanın elemesi altı Ekim Pazar akşamı gerçekleşti. Bir yarışmacı MasterChef hayallerine veda etti. Peki MasterChef'te bu hafta veda eden isim kim oldu? MasterChef'in bu hafta eleme adayları kimler? MasterChef'teki bu hafta eleme adayları Muratcan, Nevzat, Şirin, Alper, Semih, Ayşe ve Eda oldu. yedi eleme adayının hepsi de kırmızı takım yarışmacıları oldu. Kırmızı takım bu hafta üç sıfır mağlup oldu. İlk etapta yarışmacılara Bodrum mandalinası verildi. Eleme potasında yarışmacılar alışveriş esnasında beklenmedik bir gerilim yaşadılar. Eleme potasında olan Şirin ve Eda balkonda olan Ezgi ve Nigar'a liste verip tek tek malzemelerini saymalarını istediler. Bu durumun büyük bir haksızlık ve hak yeme olduğunu belirten diğer yarışmacılar şeflere itirazda bulundular. Şefler ise bu duruma çok sinirlenerek Ezgi, Nigar ve Beyza'ya stüdyo dışına çıkma cezası verirken Şirin ve Eda'ya yarışmaya beş dakika geç başlama cezası verdi. İlk etapta kazanan yarışmacılar Semih, Muratcan ve Nevzat oldu. Üçüncü yarışmacı MasterChef'te onuncu haftaya girmeye hak kazanarak rahat bir nefes aldılar. İkinci etapta yeniden yarışanlar ise Şirin, Alper, Ayşe ve Eda oldu. İkinci etapta MasterChef'te kim elendi? İkinci etapta Danilo Şef'in tabağı Riso al Salto yarışmacıların yapacağı yemek oldu. Şef tabağını en az başarılı yaparak MasterChef'e veda eden yarışmacı Ayşe Ekiz oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.